Merhaba örümcek adam.
Merhaba.
Nasılsın? Örümcek adam, başımıza çok kötü bir şey geldi.
Ne geldi?
Ayıcığımız kayboldu. Sanırım kötü bir adam geldi onu ve aldı gitti.
Nerede olduğunu biliyorum.
Nerede sence? Bulabildin mi?
Bulamadım.
Aman tanrım. Nereye gitti acaba? Hemen şu kapının arkasına bak. Çabuk kapının arkasına bak, orada mı acaba? Bak bakalım. Orada mı?
Hayır.
Orada yok. Nerede olabilir? Çantanda olabilir mi?
Olabilir.
Hemen çantana bak. Çantan burada örümcek adam. Koş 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 koş. Bak bakalım içinde mi çantanın? Bak bak, orada mı? Bak orada mı? Hayır, burada da yok.
Neydi?
Orada da mı yok? O zaman hemen oyuncak sepetine bak hadi. Hadi bakalım içinde mi acaba? Bulabilecek miyiz? Ara bakalım, ara bakalım. İçinde mi?
Ya.
Of, orada da yok ya, inanamıyorum. Aa, bir balon geldi.
Yalanın içinde
<laughs> Balonun içinde de yok. Dök istersen oyuncak kutunu. Dök, dök bir bak bakalım. Ne buldun? O da ne? Ne varmış içinde?
kedinin arası var.
Kedi çocuk mu? Kedi çocuğun arabası orada. Kedi çocuk nerede?
Ya.
Ne oldu, kayboldu?
Onun kafası kopmuştu ya.
Kafası mı kopmuştu?
Evet.
Ay evet, doğru, haklısın, hatırladım. Sonra biz onun kafasını tamir edememiştik değil mi?
Evet.
Evet. Tamam ama sen ne yapıyorsun şimdi?
Mavi kutunun, mavi yumurtanın içine koydum kedi çocuğun arasını.
<laughs> İyi yaptın da bir şey söyleyeceğim. Sen ne arıyordun?
Ayı.
Ayıcığı kötü adamlar kaçırdı diyorum. Sen hala ayıcığı aramıyorsun.
Bak kıracak şimdi yumurta.
Kırılsın. <laughs> Tamam, yok mu şimdi yani orada? Ayıcık yok mu içeride?
Araba çıktı.
Demirciğim. Bence. Demirciğim nereye bak biliyor musun? Perdelerin altlarına bak hadi. Hadi bak bakalım perdelerin altlarına. Bak bakalım orada mı? Orada mı?
Hayır.
Aa yok. Bir de bu tarafa bak o zaman. Öbür perdenin altına bak, şu tarafa. Bak bakalım orada mı?
İşte.
İnanmıyorum. Kötü adamlardan kurtardık ayıcığımızı. Harikasın Demir. Sana kocaman bir alkış. Aferin.
Bakın ben ayıcığı hırsızdan kurtardım.
Aferin sana Demir. Sen bir kahramansın.